Hemen kalkayım. Ay. Şimdi günlük rutinimi yapmadan önce bugün günlük rutinimi arkadaşlarıma, takipçilerime göstereceğim için hemen alt kata inelim. Ya kuzim de bir türlü erken kalkmayı bilmiyor ya. Sinir oluyorum şu kuzime. Neyse kameramı açayım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Eva, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte günlük rutinimi gösteriyorum. Şu an yeni uyandım ve sabahın köründe çekiyorum videoyu. Zaten ben çünkü sabahın köründe uyanıyorum. Sabahın. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi duşa giriyorum. O yüzden videoyu 2 dakikalığına kapatıyorum. Son anda. Ve arkadaşlar burada ücretsiz ev düzenlemesi gibi de bu. Ama bazı eşyalar, paralı eşyalar da var. Mesela şu merdivenimiz çıkmak için. Ve şu koltuklar falan. Yani paralı eşyalar da kullanmam. Bu yüzden şey de yaparım yani size. Ücretsiz ev tasarımı da gösteriyorum. Hangi maskeyi yapsam ki ben bir bakayım maskelere. Mor yapacağım. Bu yüzden onun bornozunu yıkayacağım. Ama bornozu yok. Lan. Bornozunu kaldırmışım. Lan kuzi mi götürdü bornozunu yoksa? Neyse pembeyi yapayım o zaman. Şimdi kameramı başlayayım. Evet arkadaşlar şu an bornozumu giydim ve pembe maske yapacağım. Pembe maske pembe maske yapacağım için pembe bornoz giydim şu an. Bu arada şey toz pembe. Şöyle. Tamam, kafalımı da takayım. Şuraya koyalım. Evet arkadaşlar. Bakayım bir saate. Evet, çıkarma saatim gelmiş. Şu telefonu bırakayım. Şuraya. Evet. Alalım şunu.
Kamerayı gene 2 dakikalığına bu sefer görüntüyü kapatıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bir ana bornozum buradaymış. Kuzi ya, ne yaptın ya? Şuraya koy. Arkadaşlar şimdi kıyafetimi değiştireceğim. Kamerayı <laughs> kapatıyorum gene. Evet. Şimdi kıyafetimi seçeyim. Çıkartayım üstümüzde. Üstüme bir bulabilsem. Ha, giyeyim. Evet, bunu giyeceğim. Çok güzel. Harika. Şöyle slime'larım. Evet, kameramızı açalım. Arkadaşlar şimdi bir dakika. Dişlerimi fırçalayacağım. Bir dakika, bug oldu. Ay. Diş macunu sürmeyi unuttum ben. Gel buraya diş macunu. Şöyle. Şöyle şöyle. Evet. Bir dakika. Arkadaşlar kuzime bakın, şu an maske yaptım ona. Kıyafetlerini giydi, duşunu aldı, dişini fırçaladı ve şu an yemek yemeye indik. Bir dakika bekleyin. Şu an ben granola yapacağım. Ya ben de <laughs> granola yiyeceğim. Kız o zaman dur almaya gidelim. Granola yiyecekmiş. Neymiş? Granola yiyecekmiş.
Evet arkadaşlar, ben granola almaya gidiyorum. Ay. Tabağımı da çıkardım. Alt granolamı. Thank you very much. Ay bir de İngilizce konuşuyor. Deli misin? Nesin kızım ya? Bak şuna. Kamerayı ver. Söyle. Ah. Ay güzel de kuzu. Çıkar kuzu. Şu bardağı. Ay. Koyalım. Tutar mısın? Ben biraz yemek yiyeceğim. Şöyle. Bir dakika. Yüz tanıması açıldı kapı. Kuzi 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 kuzi. Ay geldim geldim. Ha sonunda be, karnım kazılıyor. Benim çok karnım kazılıyor. Biraz süt koyalım önce. Bak, arka yerden geldi. Çünkü genelde burası şık ışınıyor. Neyse şuradan bir tane granola alayım. Merhabalar. Merhabalar. Ne istemiştiniz? Ben bir tane granola alacağım. Tamam. Ay. Buyurun parası. Tamam. Ödeyelim. Tamam alın. Hadi bye. Evet. Kalmamış 2 dakikası tam gitti. O yüzden kamerayı kapatmış bu dedi. Ay kapattım gerçekten. Çıkla ya. Şöyle granolamızı açalım. Tamam biraz dökelim. Yemek de bitmiş buzdolabında canım. Leziz. Hı.
Çok güzeldi. Bulaşıkları yıkama işi bana düşüyor senin yüzünden canım. Yine bana bulaşıkları yıkama işi bana düşüyor canım. Ne yapayım? Evin sahibi sensin canım. Tamam be. Yıkıyorum. Gel buraya. Önce kaşıkla başlayalım. Açalım. Köpük. Şöyle. Ha. Maşallah maşallah. Köpüklü. Tamam. Kollarımı sıvadım için. Şimdi bunu yerine koyalım. Gel buraya tabak. Biraz süngerimizi köpükleyelim. Islatalım. Şöyle. Ay tabak bu ne? <laughs> Şöyle. Şöyle. Hazır. Dersleri unutmayalım. Arkadaşlar sesimiz biraz net gelmesi için şu an mikrofonu açtık. Evet, çünkü bilgisayarımda şey yapacağım. Bu kamerayı saklayacağım. Sesim gelmeyeceği için mikrofonu şu an kameraya bağladığım için kopya çekiyorum sen. Hoca sonra. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şu an yapıyorum da. Kuzi biraz çekile ben yapayım ya. Kuzicim sen beyinsiz misin? Bu tarafı da var fark ettiysen. Doğru. Şu an kuzime de kalemini veriyorum. Kuzim biraz akılsız. Öf değilim ben akılsız.
Hı hı, tamam. Sonunda. Evet arkadaşlar, şu an devam ediyoruz. Mikrofonu kapatabiliriz. Okey. Arkadaşlar şu an biraz Paw Patrol izleyeceğim. Açalım bir bakalım. Bilgisayardan açacağım. Açtık. Şu an ses geliyor inşallah.
Bay Başkan, sizi buradan çıkarmamız gerek.
Paw Patrol'ün partimi bozduğuna inanamıyorum.
Evet efendim.
Bu köpeklere sinir oluyorum.
Herkes kedileri sevdiğinizi bilir.
Onlara katlanamıyorum. Hey,
Paw Patrol görev başına. Oha lan, o topları ne lan? Oh oh oh, kocaman açılı. Oh oh. Arkadaşlar ses duyuyorsunuz değil mi? Bu ne?
Aferin Marshall. Teşekkür ederim. Rocky sıra sende. Tamamdır. Gerisi bende.
Rocky'ye baksana, kuzi. <laughs> Zıplıyor. Maşallah köpekçik çantaya ne komut versen çıkıyor içinden.
Ana şey oldu. Ay, paraşütlerin ipini çözülmemiş kaldı öyle. Şey oldu. Ah, Marshall stop atıyor. Oo, o kadar büyük müydü onlar? İnşallah Marshall sırılsıklam oldu.
Geri çekilin. Meydandan uzaklaşın. İndirmeme yardım edin. Sorun yok dostum, seni tuttum.
Anam yazık ya. Çok yazık. Gerçekten sonunda yazık.
Hey, hey! Benimle fotoğraf isteyen yok mu? Ben aslında Paw Patrol'ün onursal üyesi sayılırım. Beni orada görmeliydiniz. Şöyleydim. Sola dön, sağa dön, sola dön, sağa dön. Muhteşemdi. İyi görünüyorsun. Nasılsın? Paraşütümün iplerini çözmeyi unuttuğuma inanamıyorum. Bu hava kurtarmanın temelidir. Bu yüzden bir takımız. Güçlerimizi birleştirince her şey yoluna girdi. Peki ya girmeseydi? Ya bu insanlara benim yüzümden bir şey olsaydı?
Neyse. Filmi biraz göstereyim.
Oyuncular, kahramanlar, şirin giysiler içindeki tatlı küçük köpekler, ne derseniz deyin. Bir çıkış oldu.
Evet, böyle.
Petrol mü? Paw Patrol mü? Artık Paw Patrol adını duymaktan çok sıkıldım. Macera şehrini onlardan kurtulmak ve kendi adımı duyurmak için geldim ben. Şimdi bütün haber kanallarında manşetlerimi çalıyorlar. Butch, Ruben buraya gelin. Affedersiniz efendim. Paw Patrol'ün sokaklardan çekilmesini istiyorum. Onları bulun, yakalayın ve hemen bir yere kapatın. Emredersiniz.
Lan ben buna izin vermem lan.
Söz veriyorum, bu Paw Patrol'ün beni son rezil edişi olacak. Affedersiniz, bir şey mi dediniz?
Niye yapıyorsun bunu?
Burada kendi kendime konuşuyordum. Hadi gidin buradan.
Ya ben filmden sıkıldım, biraz dışarı çıkalım. Tamam. Kapatalım unutma. <laughs> Şöyle tamam. Ne.
Hadi gidelim. Ben videoyu bitireceğim. Evet arkadaşlar, benim videomdan bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.